Beş aydır İstanbul'dayım. Dün kar yağdı. Antalya'da kışın bile parmak arası terlikle gezerken burada e, bereyle, kar montuyla falan çıkıyorum yürüyüşe, markete falan. Yani değişik. Beş aydır buradayım. Güzel, İstanbul'da yaşamak güzel bir tecrübeymiş. Onu da tecrübe ediyoruz. Şimdi Tayland'a gideceğim. Beş ayda çalıştığım parayı biriktirip bütün hepsini Tayland'da harcamaya gidiyorum. İki senedir hasta olduğum için hiçbir yere kıpırdayamadım. Şimdi acısını çıkarma zamanı. Yavaş yavaş iyileşmeye başladım. İstanbul bana iyi geldi. İki dakika video çekeyim dedim. Ellerim dondu ya. Şimdi Tayland'a gideceğim için bugün biraz dolar alayım dedim. on bir bin kırk T L'ye üç yüz dolar anca alabildim. Manyak bir ekonomimiz var. Uçuyoruz. Avrupa, Almanya bizi kıskanıyor. Şimdi Ümraniye'deyim. Öyle çok fazla dışarıda yürüyemiyorsun böyle soğuk olduğu zaman. Hafif bir yerlerden rüzgar geliyor. Birazdan bir birkaç bir şey alacağım. Atıştırmalık eve geçeceğim. Üşüdüm.
Bugün yirmi iki Şubat. Dün birazcık kar yağdı diye dalga geçmiştim açıkçası. Dün gece öyle bir kar yağdı ki her yer bembeyaz. Çıktım ben de biraz bu karda yürüyüş yapayım, insanları izleyeyim, etrafın manzarasını izleyeyim, birazcık fotoğraf video çekeyim diye çıktım. Yani değişik, İstanbul boşuna İstanbul olmamış ya. Şu boğazın güzelliğine baksana. Bak suda bir akıntı var. Martılar şöyle akıntının üstünde kendilerini bırakıyorlar. Bak şimdi bunu izle. Ekrandan bak, buradan böyle kayıyor. Gidiyorlar şu köşeye kadar. Sonra uçarak başa dönüyorlar. Ya akıntının içinde bir yiyecek falan bir şey arıyorlar ya da eğleniyorlar. İnşallah eğleniyorlardır. Ne güzel etraf ya. Kaç para ustam simit?
Ha bunlardan at. Bunlardan martıları at.
Simit kaç para?
Simit otuz beş bunlardan at. Bunlardan at.
Simit otuz beş lira mı?
Aha.
Allah Allah. Bir koparayım atayım bari. Oha. Alın lan. Hadi atıyor artık. Şu an tekrar kar yağışı başladı. Boğaz Köprüsü sisten görünmüyor. Ama şöyle devam edersek bu taraf açık. Bu hayvanlara burada yer yapmışlar sağ olsunlar. Bu garipler burada uyuyorlar.
Kar yağışı başladı şu an. Görünüyor mu karlar? Şu an bildiğin dolu yağıyor. Buz yağıyor buz. Abi nasıl bir hastalık bu? Millet hala <laughs> balık tutuyor. Havada buz yağıyor. Suratıma gelen yerleri acıdı her yerim. Millet hala burada balık tutuyor ya. Bu nasıl bir hastalık abi? Az önce video çekiyordum. Güneş vardı. Şu hale bak, fırtına başladı. Kar fırtınası. Üsküdar'dan metroya bindim. on dakika geldim Ümraniye'ye. Güneş var. Burası Ümraniye yürüyüş yolu. Normalde en kalabalık yeri burası. Koca bir cadde. Her yer kar altında. İnsanlar kar temizliyor dükkanların önünde. Değişik ya. Keyifli yani. Biz alışık olmadığım için buna bana farklı geliyor. Simit arabasına bak. Pamuk şeker gibi olmuş. Tekrar kar yağışı başladı. Şuna bak. Bam, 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 bam.
Evden çıktım şimdi. Çanta hazır. Ben de hazırım. Tayland için havalimanına.
Üsküdar bu yöndeki son istasyonumuz.
Ben şimdi Üsküdar'da indim. Marmaray'a binip Yenikapı'da Hacı Osman'a binip Gayrettepe'den İstanbul metrosuna bineceğim. Yani Marmaray'a binip Yenikapı'da ineceğim.
Gelecek istasyon Şişhane. Next station Şişhane. Gayrettepe İstanbul Havalimanı metrolar.
Allah belasını.
Es la última llamada ya no es boarding.
Si t'embêtes, Coucoule, tu me le dis. Coucoule.
Şimdi şöyle genel bir değerlendirme yapayım. Evden çıktıktan sonra Ümraniye'den İstanbul Havalimanı'na dört tane metro değiştirerek iki buçuk saatte falan gittim. Toplamda da sekiz bin adım atmışım. Benim uçak Phuket'e Hindistan üzeri aktarmalı. Şu an Mumbai'deyim, Hindistan'da. Şöyle bir su aldım havalimanında. Yaklaşık kırk altı lira falan. Suyu da zor buldum çünkü burada böyle açıkta böyle basıyorsun, su fışkırıyor. Oradan içiyorlar insanlar. Ben çok hijyenik bulmadığım için su aldım kendime. Böyle on iki saat falan bir bekleme süresi var. Ondan sonra Phuket'e geçeceğim. Yaklaşık o da dört buçuk beş saatlik bir uçuş olacak. Dün gece uçakta hiç uyuyamadım. Şimdi kendime dinlenecek, birazcık da olsa uyuyacak bir yer bulmam lazım. Bir bakayım etrafa, bir şeyler bulabilecek miyiz bakalım. Uyumuşum birazcık. Bir uyandım. Etrafım bembeyaz. Millet Ramazan ayı geliyor diye Umre'ye gidiyorlar herhalde. Her yer böyle.
Mumbai Havalimanı oldukça keyifli bir yermiş. on iki saat nasıl geçecek derken vallahi hızlıca geçti. Burada her türlü yemek bulabiliyorsun. McDonald's var, Burger King var, K F C var, Pizza Hut var, Asya yemekleri var, Hint yemekleri var. Bir de uçak manzarasına bakarak falan yiyorsun. Gidip uzanabileceğin sakin yerler var. Havalimanı o kadar yoğun değil. Ha, kuş geçti üstümden. İçeride kuşlar dolaşıyor. İnsanlar çok güler yüzlüler, çok kibarlar. Bir şey yaparken gelip yardımcı olmaya çalışıyorlar. Birkaç saate uçak kalkacak. Artık geri kalan e, videolara Phuket'te devam ederim. Yani uçağa da geçtiğim bölümü de şey yapar, çeker. Phuket'e indiğim zaman da videoyu bitirir. Ondan sonra artık yolculuk macerası biter. Tayland macerası başlar. Bakalım bu video çekmelere, konuşmalara alışabilecek miyim? Bayağı zorlanıyorum konuşurken. Yani insan kamera açıldık, açık olduğu zaman ya da karşısında birisi ol, oldu, olmadığı zaman birinin gözüne bakarak konuşabiliyorsun. Yani ben öyle konuşmayı seven biriyim. Böyle bayağı zor. Kendi gözüme bakarak konuşacağım. Neyse bakalım. Bu yavaş yavaş e, ilerler herhalde. Phuket'e indik. Şimdi şu grupla beraber bir tane taksi bulduk. Bir tane Azeri, bir tane İranlı, Kazakistanlı ve Türk abi var ve bir de ben varım. Gidiyoruz şimdi, bir tane taksi bulduk. Beş kişi bölüşeceğiz fiyatı. Ee, öyle geldik bakalım Phuket'e. Dün Phuket'e indikten sonra videoyu çekeyim, sonra otele gelince kapatayım diye planlıyordum. Ee, o videoda anlattığım beş kişiyi izlediklerimin arasından Türk abiyi dün taksiye giderken araba çarptı. Bayağı da kötü bir şekilde çarpıldı yani. Tabii bütün moraller alt üst oldu. Ama Allah'tan bütün sevincimiz adam şimdi iyi oldu, toparladı. Az önce de karısıyla konuştuk. Yemek yemiş, kendine gelmiş. Ama yani kaza anında gördüğümde biz kaybettik diye düşündüm. Yani böyle başladı Phuket macerası. İyi olmadı ama tek sevindiğim şey adamın iyi olması, kurtulmuş olması. Yani çünkü o kazanın o şiddetini gördükten sonra yani açıkçası öldü diye düşündük hepimiz.
Şükür yani bir şekilde araba çarptıktan sonra yerde süründü ve yattığı yer komple kan oldu. Yani mucize bir şekilde kurtulduğunu söyleyebilirim. Dün işte en son hastaneye gittik. Artık doktorlar gidebilirsiniz, hastanede kalmanıza gerek yok dedikten sonra biz karısıyla karısına bıraktık. Çıktık oradan. Ama tabii moraller alt üst oldu. Neyse, tek şu anki temennim, sevincim iyi olması, düzelmiş olması. Geçici bir hafıza kaybı yaşamıştı. O da düzelmiş sanırım. Neyse, bu videonun sonuna bu konuşmayı ekleyip kapatacağım, bitireceğim videoyu. Ee, sonra da işte geldim Phuket'e buraya. Bu maceraları bir anlatalım, bir etrafı gezelim. Olay oldu, dün de kaldı. Ama adamın sigortası yoktu mesela. beş yüz dolar verdi ve halledildi işleri, bir şey yoktu ama farklı bir yerinin kırılmış olması durumunda ya da başka bir şeyler olmuş olması bu fiyat artarak gidecekti. Yani aslında seyahate giderken en önemli şeylerden birisi sağlık sigortasının yapılması, seyahat sigortasının yapılması. Açıkçası ben de gelmeden önce yaptırıyordum, unuttum da geldim buraya. Bana bir ders olsun bu. Görüşmek üzere. Bu videoyu kapatıyorum. Kendime iyi bakayım. Herkes kendine iyi baksın. Herkes sigortasına dikkat etsin.